Merhaba Nerime.
Merhaba efendim.
Merak ettim de ortalarda görünmeyince hatırını sormaya geldim. Nasılsın? Bana elini vermeyecek misin?
Benim gibi bir sığıntının elini sıkmışsınız, sıkmamışsınız ne fark eder ki?
Sen bir sığıntı değil, akrabamızsın. Belki biraz ihmale uğradın.
Beni fark etmeniz için annemin ölmesi mi lazımdı?
Hayır Nerime. Annenin ölümü değil. Ölmeden bana yazdığı dokunaklı mektup açtı gözlerimi. Dışarıdan lise imtihanlarına girmek istiyormuşsun.
Evet efendim.
Hı. İlk işimiz bu olacak. Ben inatçı ve tuttuğunu koparan insanları severim Nerime. Çünkü kendim de öyleyimdir. İnanıyorum başaracağına.
O gün inanmamıştım. Ama Feridun Bey dediklerini yapmaya başlamış, imtihan için kaydettirmişti. Bana birkaç takım elbise almış, kılığımın kıyafetimin düzelmesine sebep olmuştu. Annemin yazdığı mektup sonucu benim resmen vasiyim olmuştu. Böylece imtihanlara girdim.
Tebrikler Nerime.
Nereden duydun?
Senin imtihan verdiğin lisede öğretmen vekili bir arkadaşım var. Ondan öğrendim.
Halbuki bu müjdeyi ben sizlere vermek isterdim. Altıda evde olmam lazım. Sizin bülbül yuvasına daha çok kalabilmem için koşa koşa gitmeliyiz. Hadi Nejat.
Nerime'nin diploması şerefine!
Ah,
Hey çocuklar! Bir haberim var. Bir iş aldım. Bu gece Kanarya Sevenler Cemiyeti'nin kıyafet balosunda çalacağız. İşte elbiseler de bunlar. Hadi, hadi hemen prova yapalım. Bak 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 şuna bak şuna bak.
ne güzel elbiseler.
Bir fikrim var.
Ha?
Provadan önce Nerime'yi süsleyelim. Hadi Zerrin, durma, durma.
Aa, tamam. Hadi gel, hadi. Ne güzel oldu değil mi çocuklar? Değil mi? Çok güzel oldu çocuklar.
Hadi bir prova yapalım.
Tam o sevgiyi bulmuştum ben, her şeyi unutmuştum. Sürme gözüm, tatlı sözüm, ilk sevdiğim sen başkasın. İlk yazdığım mektuplarda aşkını anlattın bana. Sürme gözüm, tatlı gözüm, ilk sevdiğim sen başkasın. Ağlamıştın sen gözümde ilk öpüştüğümüz yerde. Sürme gözüm, tatlı gözüm, ilk sevdiğim sen başkasın.
Nerime? Neredeydin bu saate kadar?
Bülbül yuvasına gitmiştim.
Yanıma gel de öyle cevap ver.
Ne bu hal, ha? Bu saçlar? Bu suratındaki boyalar?
İmtihanı kazanmam şerefine çocuklar yaptılar.
İmtihan kazanınca paskalya yumurtası gibi boyanmak adet mi yani? Ha?
Kaldırım fahişelerine dönmüşsün.
Bülbül yuvası değil, aptallık, miskinlik yuvası. Serseri ruhlardan insana hayır mı gelir hiç?
Onlara laf etmeyin lütfen. Dünyanın en iyi insanlarıdır.
Adam olman için gene sana hizmetçilik yaptıracağım. En aşağılık işlerde kullanacağım. Topla şu masayı.
Beni bunlarla korkutamazsınız yenge. Bu ev biraz da benim evim sayılır. Burada hizmetçilik yapmak benim için bir şereftir. Daha aşağılık işlerde kullanmaya tenezzül ederseniz, o sizin insanlık ölçünüzü gösterir.
Suratınla birlikte ruhun da adileşiverdi. Şu pislikleri bir daha görmeyeyim.
Tebrik ederim Nerime. İmtihanlarının hepsinden tam not almışsın.
Teşekkür ederim efendim. Sayenizde oldu.
Hayrola, bu hal ne?
Az önce görseydin büsbütün şaşırırdın.
İmtihan şerefine kendini sokak kadınlarına benzetmiş de halam düzeltti.
Her genç kız gibi makyaj yapmak onun da hakkı.
Makyaj bir sanattır. Bilmeyen kendini palyaçoya benzetir.
Susmak ve haddini bilmek de bir sanattır Nesrin. Ayrıca Nerime başkaları gibi makyaja ihtiyacı olmayacak kadar güzel kız.
Senin zevkinden şüphe etmek istemem Feridun ama...
Annem olmasaydı bu sözleri söyleyen, alacağı cevaba tahammül edemezdi. Odana çıkabilirsin Nerime. Makyaja gelince gerçekten lüzumsuz bir şey.
Baş üstüne Feridun Bey.
Yarın akşam fabrikanın yıl dönümü için parti veriyorum. Bahçıvana söyleyeyim bahçeyi düzenlesin. Bülbül yuvasındakilere de haber yollayın. Biraz bir şeyler çalıp borçlarını ödesinler.